Bugün sizlere kuantum mekaniğinin en gizemli ve kafa karıştırıcı deneylerinden biri olan kuantum silgi deneyinden bahsetmek istiyorum. Bu deney, klasik fizikte imkansız kabul edilen bazı kuantum olaylarını gözler önüne sererek gerçeklik algımızı sarsıyor. Kuantum silgi deneyinin amacı, kuantum dolanıklık ve tamamlayıcılık gibi kuantum mekaniğinin temel prensiplerini incelemektir. Bu prensipler, klasik fizikte alışık olduğumuzdan çok farklı bir evren resmini çiziyor. Deneyde, foton adı verilen ışık parçacıkları bir kaynaktan üretiliyor ve çift yarık adı verilen bir perdeye gönderiliyor. Klasik fizikte, fotonların her iki yarıktan da geçerek perdede bir girişim deseni oluşturması beklenir. Ancak kuantum mekaniğinde durum farklıdır. Fotonlar, yarıklardan hangisinden geçtiğine bağlı olarak dalga veya parçacık gibi davranabilirler. Deneyin sonucu, fotonların hangi yarıktan geçtiği ölçülmeden önce dalga gibi davrandığını ve girişim deseni oluşturduğunu gösteriyor. Fakat fotonların hangi yarıktan geçtiği ölçüldükten sonra ise parçacık gibi davranmaya başlıyor ve girişim deseni kayboluyor. Kuantum silgi deneyi, bir parçacığın aynı anda hem dalga hem de parçacık gibi davranabileceğini gösteriyor. Bu durum klasik fizikte imkansız kabul edilir. Ayrıca deney, ölçümün kuantum sistemini nasıl etkileyebileceğini de gösteriyor. Ölçüm yapılmadan önce fotonlar her iki yarıktan da geçebilecek bir süperpozisyonda bulunuyor. Fakat ölçüm yapıldıktan sonra fotonlar tek bir olasılığa indirgeniyor ve girişim deseni kayboluyor. Sonuç olarak kuantum silgi deneyi, kuantum mekaniğinin gizemli ve kafa karıştırıcı dünyasına bir pencere açıyor. Bu deney bize gerçekliğin göründüğünden çok daha karmaşık ve farklı olabileceğini gösteriyor.